Ne var ya? Ne var?
Songül çok kötüyüm.
Ama sen beni daha dinlemezsen çok kötü olacaksın Fatih Beyciğim.
Ya ben iyi değilim gerçekten. Seni görmem lazım.
İçtin mi sen?
Biraz.
Ya Fatih, rica ediyorum kapat bu konuyu ya. Neden uzatıyorsun anlamıyorum ki.
Unut artık. Demesi kolay. Ben böyle bittiğine inanmak istemiyorum ya. Görmek istiyorum seni. Gel bak benden böyle kaçma ne olur.
Ya çok rica ediyorum. Yeter artık ya. Yeter, yeter. Allah Allah ya. Çıldıracağım ya.
Gel yoksa kendimi öldüreceğim.
Ya hayır ya. Sakın ya, sakın. Fatih, delirdin mi sen? Ne yapıyorsun ya? Kendine gel.
Delirdim evet.
Ya bak bana vicdan yaptırmaya çalıştığının farkındayım. Yemem ben bu numaraları. Tamam mı? Anlıyor musun beni?
Ya ister inan ister inanma. Ben zaten bitmişim.
Ya saçmalama ya. Bak yakışıklı çocuksun, üniversitede okuyorsun, benim gibi bir sürü kız bulursun. Allah aşkına rica ediyorum aklını başına topla ya.
Ben seni istiyorum ya. Ya ben seni istiyorum. Ya gel bir kere göreyim seni bak. Yoksa sıkacağım kafama.
Bak sakin ol. Çok rica ediyorum lütfen sakin ol, tamam mı? Şeyde buluşalım bak. Bizim okulun orada bir park var ya. Bir saat sonra falan orada buluşalım. Sana bu evden git dedim. Kendini kurtar dedim. İnadına mı yapıyorsun?
Senin kadar korkak değilim belki.
Allah'ım delireceğim ya. Delireceğim. Gerçekten delireceğim Fatih. Bak bu senin son kez uyarışım. Eğer tek parça kalmak istiyorsan bu evden git. Bizi de rahat bırak.
O öküz, o seni sürekli dövüp aşağılayan adamdan biz diye mi bahsediyorsun? Bana bak bana. Ben seni seviyorum diyorum. O adama rağmen seni seviyorum ben be. Ulan o adam benim varlığımı öğrense önce seni öldürür be. Aramızdaki fark bu işte. Ben gururumu ayaklar altına aldım senin için.
Fatih, ben seni sevmiyorum. Anlaman lazım. Duygusal boşluktaymışım. Geçti gitti.
<laughs> Duygusal boşluk. Duygusal boşluk demek. Bak bakalım burada ne var? Bak ne bu? Bak ne bu? Tamam. Son bir kez sarılabilir miyiz?
Sadrettin'e bu duygusal boşluğu nasıl açıklayacaksın acaba?
Sen ne çeşit bir manyakmışsın böyle ya?
Sadrettin bunları öğrenirse neler olacağını sen çok daha iyi biliyorsun benden.
Bana kumpas mı kuruyorsun? Ver şunu. Fatih bunları gönderemezsin zaten, ver.
Hadi ya. Nasıl olsa ben gözükmüyorum, sen yanarsın. Ama bak benimle olursan kaçıp gideriz buradan. Yepyeni bir hayata başlarız.
Ne kaçması, ne hayatı, saçmalama ya. Ver şunu bana.
İlla yolla diyorsun yani.
Ver diyorum.
Kabul etmiyorsun.
Fatih ver şunu.
Bunu sen istedin. Tamam, tamam.
Fatih.
Hop! Gitti bile.
Adi pislik.